Tane kanal
Abi efsane.
Bu abi efsane ya.
buldum.
Ben bir, bir yıldır falan takip ediyorum.
Oğlum
Tarcanlar candır abi.
bir daldım ya, kafayı yersiniz yemin ediyorum.
Çok sağlam yakalıyorlar pertli arabaları.
Yani iki, ikinci el araba almak konusunda böyle iyice ön yargılarım oluştu.
Dirençle karantılmış değil mi seninki de?
Neler dönüyor? Bak bir tane göstereceğim size. Örnek veriyorum.
Kocaeli
Bak YouTube'da bizi izleyen bayan takipçimiz bizim kendi aracımız YouTube'a düşmesin sakın dedi. Sonuç üzücü. beş yüz seksen bin T L'ye Mercedes almışlar, bir parça boyalı diye söylemişler. İnsanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela bir araba alacaksın. Diyorsun ki ben bunu şey yapayım, e, ekspertize sokayım. Ekspertize sokuyorlar. Ekspertiz raporu şöyle çıkıyor. Lokal boya var. Yayın G G diyorlar lan, ne oldu?
Yo.
Yok abi ya.
Abi ben a- aynı anda üç tane gördüm.
Bir şey yok, normal.
O yüzden enteresan geldi. Ee, demek ki bölgesel bir şey oluyor. Mesela siz üçünüz aynı yerde mi oturuyorsunuz lan acaba? Neyse. E, ekspertiz yapıldığı halde arabada bir kazanın olmadığı raporu çıkıyor ve sen güvenip arabayı alıyorsun. Bak bunun gibi durumlar yaşanıyor. Şunu bir izlesenize ya.
Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Mercedes E
Sami Reis.
Bak tertemiz araba.
yüz seksen.
Temiz araba harbiden.
Araç sahibi bir bayan ablamız eşiyle beraber il dışından alıyor.
Belli olmaz canım.
Yol güzergahından geçerken bize de uğrayıp aracını bir kontrol ettirmek istiyor. Hem de YouTube'da bizi izliyormuş, sıkı bir takipçimizmiş bayan olarak. Hem de bakalım aracımız acaba ne var ne yok, aldığımız gibi mi, bir kusurları
Ne kadar stresli abi. Düşünsene şunları takip edip arabana götürmeni.
Abi evet, çok kötü bir şey.
<laughs> Çok stres olurum.
Çok kötü bir şey yani.
var mı? Ya da ne bileyim işte acaba biz de YouTube'a düşeceğiz mi diye şakasına bir söyledi. Aracımızda bir parça boya, birkaç parça da göçük düzeltme, hasar kaydı
Bak normalde boyalı söktak, yani sol çamurluk değil mi burası? Sol çamurlukta e, boya var olarak çıkmış raporda.
yok. Aracın aldığı fiyatı da beş yüz seksen bin T L. Bakalım aracımızda ne varmış hep beraber görelim. Sonra konuşalım arkadaşlar. Aracımızın sürücü hava yastığı sökülmüş ve biz de bu sürücü hava yastığını sökerek
Bak bir.
Dirençle kandırılmış mı?
aracın hava yastığından başladık.
<laughs> Dirençle kandırılmış ya.
Hava yastığımıza baktığımızda sürücü hava yastığımız patlamış ve tamir edilmiş.
Direnç, direnç kandırması vardır ya net.
Hayda.
Şöyle
Şimdi hava yastığı patlamışsa nedir? Bu araba zaten net kaza yapmıştır.
Önden bir kazayı yemiştir.
Ö- önden önden bir darbeyi yemiş zaten.
tamirli yerleri size göstermeye çalışayım. Bakın Japon'la yapıştırmışlar ve kapağını da üzerine monte etmişler.
Yok pert değil, kazalıdır yani.
Aracın diz hava yastığı da patlamış. Aynı
Oh.
Bu önden rahat yemiş bir darbeyi abi,
şekilde tamir etmişler.
Önden sağlam
sağlam.
Hava yastığımızın iki hava yastığımız şu an patlak ve tamirli.
koymuşlar.
Sol emniyet kemerimiz aynı şekilde patlak ve dirençle kandırılmış. Aktif değil.
Ben dedim kandırıyorlar hep.
Buraları topladığım için birazdan fotoğrafını koyarım
Bu kanalın mimi değil mi o laf?
Yok.
Evet, dirençle kandırılmış.
Yani mimi değil aslında şöyle abi. Ee, emniyet kemerleri takılı olduğunda hep kazada direnç şey kırılıyor ya o sistemi.
Aha.
E, tek çözümü de yani tek kandırma yöntemi de direnç basmak. O yüzden hep yakalıyor bu adam da orayı. O yüzden mime oluşuyor öyle. Aslında yani
Hmm.
videoya.
yakaladığı için o.
Görürsünüz arkadaşlar.
Bak emniyet kemeri patates. Diz airbag'i, direksiyon airbag'i patlamış.
Aracın ön tarafına bakalım bir de
Şu an arabanın sahipleri şuradan izliyorlar arkadaşlar.
Abi yıkılırsın be.
Çok, çok kötü bak. beş yüz seksen bin lira vermişsin. Ha, tertemiz araba buldum. Lokal boyası var. Şurada izliyorlar şu an.
ne varmış. Aracımızın sol şase ucunun üst kısmında hafif bir eziğimiz var. Bakın burada silikonu ve boyayı sıyırmış gözüküyor.
Bak şaseye girdik. Önden sağlam yemiş ya.
Klima hortumları, su hortumları hepsi tamirli ve ezik. Ön panelimiz, ön tampon, ön tampon demiri, sağ sol farlarımız çıkma takılmış iki bin on yedi artı tamirli.
Ay.
Kaput fişekleri patlak, çıkma takılmış.
Ya ben bu arabayı bana satan adamı dava manyağı yaparım bu arada bak.
Abi yani davayı geç.
O ekspertiz ekspertiz firmasında dava manyağı.
Döversin de.
Abi dövmek yok. Öyle şeylere karşıyız. Öyle şeylere karşıyız ama dava manyağı yaparım.
Tamam.
Sağ tarafın hava yastığına bakalım. Sağ tarafın hava yastığı orijinal arkadaşlar, açmamış. Nedenini de söyleyeyim. Bazı araçlarda ağırlık sensörü vardır. Ağırlık sensörü nedir? Aracın koltuğuna oturmadığınız sürece koltuktaki ağırlık sensörü algılamaz.
Açılmıyor.
Koltuk pedi deriz. Algılamaz ve hava yastığını açmaz. Araçta kaza anında sağ tarafta yolcu tarafında kimse oturmadığı için ve bu aracı tek kişi kullandığı
Hmm. Yani yüksek ihtimal bu sensör olduğu için. Yani burada biri e, otursaydı bu da patlayacaktı.
Otursa orada da patlaydı.
için sürücü airbag'i, diz airbag'i ve sol emniyet kemeri tek patlamış.
Aynen orada patlardı.
Diyeceksiniz ki belki çıkma aldı, torpidoyu çıkma taktı. Hayır arkadaşlar, torpidonun ve yolcu airbag'inin şasi numarası araçla uyuşuyor. Kendi torpidosu ve kendi airbag'i. Aracı kontrol eden teknisyen arkadaş, yani X ildeki teknisyen arkadaş çamurluğun boyalı olduğunu, sökülüp takıldığını söylemiş. Birkaç parçada da göç yükseltme olduğunu söylemiş. Kapılarda var göç yükseltme. Onun haricinde nokta hata
Bu şimdi diğer ekspertiz firmasının satıcıyla olan ilişkisinden dolayı bir nevi dolandırıcılık mı? Yoksa vurdum duymaz bir şekilde incik boncuğa bakmadan e, sadece dışındaki boyanın işte kalınlığını kontrol edip raporlaması mı?
Abi heh. Ş- Şimdi burada üç tane şans var abi.
Sorumsuzluk ya biraz.
üç tane şans var.
Ha.
Burada ya adam çok iyi, samimidir o adamla. Bir dolandırıcılık döndürmüştür.
Tamam. Tamam.
Ya adam çok kötüdür işinde.
Yani gerçekten iğrençtir.
Ya da sorumsuzdur,
Sadece makinayla bakıp
Ya
bakmıyordur.
geçiyordur.
yalandan açmıştır mekanı.
Ya da üçüncü, üçüncü de adamı tanımıyordur. Diyordur ki kardeş ben bunu normalde beş yüze satacaktım. İşte ya da dört yüz elliye satacaktım. Gel bunu beş yüz seksene satalım. Sen bana şey yap, ayıktıralım, düşürelim adamı. Al sana elli bin T L der, dolandırır geçer. Buradan
Bir de
Ya şu...
hangisidir bilemeyiz.
şey de var. Bazı durumlarda iyi gizliyorlar, iyi kandırıyorlar. Ee, onu da harbiden ince ince inceleyerek bulabiliyorsun.
Evet, iyi, iyi bir ekspert. Mesela benim bildiğim bir şey var. Diyarbakır'da bir tane e, sanayi ustası varmış abi. Pertli arabayı bayağı orijinal haline getirebiliyormuş adam. Yani bayağı öyle bir işçiliği varmış ki adamın.
Evet.
E, millet oraya götürüp o arabayı oradan sattırmaya falan çalışıyorlarmış. Adam öyle bir işçiymiş ki bayağı yapıyormuş deli gibi.
Çok enteresan ya. Yani nasıl böyle bir topa girebilir bir insan evladı ben anlamıyorum ya.
yok araçta. Ve bu şekilde aracı almışlar. Şimdi aracı lifte kaldıracağım. Altı da beraber göreceğiz.
Baksana abi çökmüş ya.
<laughs>
<laughs> Sahibi
Altta
Ya kim bilir.
oysa.
ne var? Araç nereden hasar almış?
Allah korusun ya.
Nasıl bir hasar almış ki hava yastığı açmış göreceğiz. Şöyle göstereyim. Aracın teker açıları sol teker açısıyla sağ tarafa gelelim. Sağ tarafın teker açısı farklı. Aracın sol tekeri geride. Demek ki araç sol tekerden sol taraftan hasar almış ve hava yastığını buradan patlatmış.
Allah Allah.
Bay harbiden garip garip şeyler var yani.
Aracı lifte kaldırdığımızda
Ama baksana abi yani şurası görülmeyecek gibi de değil.
Evet, bu adam gizlememiş abi ya, belli yani.
davlumbazı hafif kastırdığımızda bakın görüyorsunuz buradaki ezikleri. İç direk sacını ve davlumbazın iç saçlarını ezmiş.
Oğlum adam altı yüz bin liraya pert araba almış ya.
Buradan bir hasar almış. Traversin bağlandığı yeri göstermek istiyorum size.
Bu bayağı dolandırıcılık vardı yani. Kötü
Görüyor musunuz?
Tabii
Evet, Vidanın
bir eksper işi falan değil
lan oğlum.
olduğu yeri taşlamışlar.
abi.
Muhtemelen travers
Eksperin bunu görmeme imkanı yok ya.
Evet abi bu, bu, bunu gör imkanı yok bu arada. Bak şu, harbiden şu kadar olaydan sonra imkanı yok.
Evet.
Bu bayağı dolandırıcılık.
koparmış bu araç. Traversin vidasını sökebilmek için taş motoruyla kesmişler ve taş motorun izleri burada mevcut. Parmağımla göstermeye çalışıyorum ki görün diye.
Evet.
Buraları hep düzeltmişler
Yani bu arada mesela ben alıcı olduğum takdirde şuraya yani arabanın bir altına üstüne bir bakarsın anlamasak da. Bir bakarsın yani hani tertemiz sadece sol, bir de bu sol kısmında fark ettiyseniz. Yani lokal boya olduğu iddia edilen yerde zaten.
kuru çekişle.
Abi araba alacaksan Kocaeli yakın yani buraya.
Birazdan daha detaylı göstereceğim
Gideceğim buraya göstereceksin yani.
Bu arada evet ben mesela araba ikinci el alsam
Ya buraya da gitmene de gerek yok abi. Orijinal firmaların, Mercedes'in kendi ekspertizi var. Oraya da götürebilirsin yani.
şöyle yapacağım. Bak mesela şu tufaya düşüyordur millet. Arabayı satan kişi olur da sana kardeşim benim e, bildiğim ve çok güvenilir bir ekspertiz var. Gel seni oraya götüreyim. Ya da iki üç yer söyleyip böyle adamı yönlendirme yapıyorsun ona bir güvenmeyeceksin.
Direkt yönlendirme yapabilir mesela. Çünkü ekspertiz muhabbetinde bile ben şunu anlamıyorum. Adam bir arabaya X değerinde bir para veriyor. iki yüz elli bin lira veriyor. iki yüz elli bin lira verecek ama adam bin liralık ekspertizden kaçıyor. Ya iki yüz liraya yaptırmaya çalışırız, dört yüz liraya yaptırmaya çalışırız diyor. Çünkü niye? Ekspertiz yaptıracak, çok para harcamak istemiyor. Eğer arabada bir şey çıkarsa o para mındar olsun istemiyor. Ben iki yüz elli bin liralık, ya geç iki yüz elli bin ya, yüz elli bin liralık, yüz bin liralık araba alacak olsam bile o parayı hibe ederim abi. Yani sen bu arabayı alacaksın üç dört sene, beş sene, belki on sene neyse kullanacaksın. E bir de yarın öbür gün satmaya çalıştığın zaman bunun çıktığını düşünsene. Sen arabana gözün gibi bakıyorsun, hiçbir şeyden haberin yok amına koyayım.
Evet evet.
Arabayı satacaksın, anlaştın, yalancı durumuna da düşersin yani. Adama diyeceksin kardeşim ben bunun üçüncü sahibiyim. Sol çamurluğunda hasar almıştı bu. Al kardeşim sat, istediğin yere de götür diyorsun. Bir götürüyor herif, araba pert. Çok kötü bir durum yani. O yüzden bundan paradan kaçmamak lazım.
Ama
Güvenilir, bilindik bu tarz adamlara götürüp ya da dediği gibi Mert'in de bilindik markaların kendi ekspertizlerine sokturup baktırmak lazım. Öyle sağda solda olacak iş değil bu.
Hiç şeyin yoksa farklı ekspertizlere gideceksin yani. Bir ekspertize gideceksin, bir tane daha gideceksin.
Ya
Ya da
O, yani kendini dolandıracaksın.
öyle bir öyle bir şeyler var ki adamlar mafya gibi oğlum. Adam belki arabayı sattığı bölgenin etrafındaki on beş tane eksperle çalışıyor. Onu da bilemezsin.
Doğru.
Yani burada biraz Allah yardımcın olacak bazı şeylerde de.
Bir şey soracağım.
hem öyle hem de biraz paradan kaçmayacaksın işte.
Aynen, aynen.
Ben bir şey soracağım.
Abi
Ha, söyleyeceğim.
şeyler de bu arada bu firmalar da kendi ekspertizleri de yani benim daha önceden tecrübe ettiğim bir firma var. Ee, kendilerine göre şey yapıyor. Yani e, genel merkeze şey arıyorsun. Diyor ki o onların uygulaması. Yani sanki kurumsal gibi değil de şeye teknik servis şey kısmı e, kişilerin özeline ait. Yani orada da yine aynı sorunları yaşayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani.
Allah Allah.
Aynen. Ve benim söylediğim firma da bayağı büyük bir firma yani.
Ben şey soracağım şimdi.
E, marka vermeyin de şimdi hani emin şey.
Yok marka zan altına sokmuyorum ama.
Bu kadın e, ekspertizi dava edebiliyor mu? Şu an tar- Tarcanlara gitti ya.
E, eder ağzına bile sıçar lan. E, tabii. E,
Bence belli bir ay belli bir ay sonra etme hakkı yoktur bence. Yani arabanın aynen.
e, ya bunun taze taze yapılması lazım. Dur bakalım başka neler çıkmış arabadan.
Onun süresi önemli.
Alt muhafaza plastiğini sökmek istiyorum. Zaten sökeceğim de. Bakın
Abi şaka gibi ya. Çıkmam ne varsa takmışlar.
burada on altı S P H sıfır üç yazıyor. Bunu çıkma almışlar. Serdar Bey yani kardeşim sökecek ve beraber bakacağız.
Bayağı bu arada bir şey diyeceğim de.
Bu sana bir şey, araba yarısına kadar yani beline kadar darbe almış bu
Bence
Pert pert ya.
araba. Pert
bayağı bir şey diyeceğim.
Alt
yani araba.
Satın alan kişi bile bakmamış mı altına ya?
muhafazayı söktüğümüzde evet her şey ortaya çıktı. Direksiyon kutusu çıkma almışlar.
Kadın almış oğlum.
Direksiyon kutusu bile çıkma oğlum.
Ondan sonra beşiği görüyor musunuz? Çıkmacıdan almışlar. iki bin on dört, iki bin on yedi, iki yüz beş kasa.
Oha.
Bariz çıkma olduğu buradan belli. Zaten demin demiştim burada vidası taşlanmış.
Üzerinde yazısı duruyor.
Traversi koparmış demiştim. Evet koparmış.
Arka taraflara doğru e, şasinin biraz soğuk düzeltme yapmışlar ama ciddi bir düzeltme yok. Radyatör alt saçları ezik.
Hayır oğlum bir de geçtim. Çok tehlikeli ya.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bence burada kadın da biliyordur bu arabanın böyle hasarlı olduğunu. Bir test etmeye gelmişler bence. Yani bunu bunu bilmeme imkanı yok ya.
Klima borularını tamir etmişler.
İmkansız.
Bilmiyorum.
Bazıları ezik.
Oğlum bilemezsin ki ya.
Direksiyon kutusunun borularını tamir etmişler.
Yani ilgilenmiyorsan.
Sağ tarafa geldiğimizde sağ şaside herhangi bir problem yok.
Kanka şu an ben izliyorum, hiçbir şey anlamıyorum mesela.
Sağdan bir kusuru yok arabanın. Ne olmuşsa sol taraftan ve alttan devam etmiş. Böyle
O ya.
Daha var mı?
alt tarafı size daha detaylı göstermek istiyorum. Alt muhafaza plasteri kırık. Egzoz sacı ezik demiştik. Şöyle şuraları göstereyim.
İçim acıyor şu an.
Orta susturucumuz
<laughs> Tek tek.
Harbiden yazık ya.
ezik. Arka panele geleyim. Arka panelimiz ezik ve düzeltmişler. Hala ezikliği bu şekilde duruyor. Kontrol eden arkadaş bunu yazmamış. Arka
Araba dıştan yağ gibi içine bir girdi anasını paslı bir şey gibi.
panelde sorun yok yazmış.
Şahin gibi.
Bakın eziği detaylı bir şekilde göstermek istiyorum sizler de görün diye. Arka tamponumuz değişmiş. Plastik aksamlar çok önemli değil ama ben söylüyorum, gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Havuz plastiğimiz kırılmış.
Ya bu arada şey falan çok normal mesela İstanbul gibi artık kalabalık şehirlerde lokal boyanın olması.
Egzozumuz aynı şekilde ezik. Aracın alttan da hasar almış olduğunu detaylı bir şekilde sizlere gösterdim.
Tampondan darbe almış, arkadan darbe almış. Yürüyen aksamını etkilemedikten sonra çok önemli değil bence de ama bu ciddi
Sizler de gördünüz. Dediğim gibi araçta hasar kaydı yok.
Küçük eziklikler.
hasarlı.
Araç sahibi artık daha önceki sahibi cebinden yaptırmış. Evet değerli takipçiler, araçtaki kusuru gördünüz. Araç sahibi ablamız ve eşi ilk bunları anlattığımda şaka yaptığımızı zannetti. Hadi canım şaka yapıyorsun Sami Usta dedi. Yok abla niye şaka yapayım dedim. Aracın kusurlarını teker teker gösterdiğimde inan, inandılar. Hatta dediler
Oha amına, bir önceki rapora bak bir de buna bak.
ki bana, ya Sami Usta biz seni YouTube'dan sıkı takipçiniz. Çok da beğenerek takip ediyoruz. Şimdi kendi aracımızı YouTube'da mı izleyeceğiz dedi. Evet maalesef abla YouTube'da izleyeceksiniz dedim. Kusurları da detaylı bir şekilde kendileri de gördükten sonra inandılar.
Ne olmuş sonra?
Şaka yapmadığımızı anladılar. Ama biz bu aracı gösterdik ve gösterdiğimizde bir, bir parça boya çıktı.
Ama <laughs>
Hatta satan arkadaş iki parça boya dedi. Bir parça boya çıktı. Bize de aynı şekilde bir parça boya çıktı. Yani onlar görmedi de siz nasıl gördünüz veya
<laughs> Bak satan iki boya demiş. Ekspertizden bir boya çıkmış.
siz gördünüz onlar niye görmedi? Vallahi abla dedim, bakmak var bakmak var, bir şey söyleyemem dedim. Yani durum üzücü. beş yüz seksen bin T L para ver. Aracı bir parça boya diye alıyorsun. Araçtaki çıkan sonuçlar gerçekten üzücü. Tabii ki biz aracı çöpe atın, hurdaya atın demiyoruz.
Allah Allah.
Aracın onarın, onarıldığı zaman da kusurunu söyleyin. beş yüz seksen bin değil de beş yüz bin isteyin veya işte
Düşünsene bu da bir senaryoymuş. Böyle bir şey yaşamamış aslında.
dört yüz elli bin isteyin. Bilmiyorum artık.
Ç- ç- chatlik yapayım biraz. <laughs>
Piyasaya göre değer biçin. Bu araca binilmez demiyoruz.
Tabii şu an araç sahibi satan firmayı aradı.
Herkesin aklına bir kurt girdi değil mi?
Arkadaşım dedi, araçta böyle böyle kusurlar var dedi ve görüştü. Ne
<laughs> Ya kanka şu arabayı çek şuraya da. Bir rap...
İki vuralım buna.
Vuralım değil. Çek de hani şöyle bir şey yapalım. Yok ama bu adam ben yani yorumlarda da okuduğuma göre ve tanışan insanların da yorumlarına göre harbiden gönlünü vermiş, çatır çatır ahlakıyla yapıyor işini diye görüyorum,
görüştüler, ne yaptılar
Şu B M
okuyorum.
bilmiyorum.
W'ye baksana abi sağ alttaki.
Ne o? Lokal boya diye iki bin on yedi B M W üç yüz kırk bin T L'ye satın aldı.
O neymiş?
Kocaeli
Araç pert çıktı.
Pert çıktı.
Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami, herkese merhabalar.
Pert.
Bugünkü aracımız iki bin on yedi model B M W beş yirmi i.
Yorumlar kapalı. Yok şey e, yorumları açık ya. Ben bir tane videosunu izlemedim bak.
Bu adamın popüler olma sebebi zaten insanların yorumları ya.
Araç sahibi aracı İzmir'den alıyor ve orada bir ekspertize sokuyor.
Daha önce gidenlerin yorumları yani.
Araçta bir parça lokal boya diye alıyor. Aldıktan sonra İstanbul'a gidiyor ve far ayarı düşük olduğu için far ayarı için bir servise gidiyor.
Yine bir parça lokal boya. Tamam.
Far ayarını yaptırdığında ön plastiğini söktüğünde sağ tarafta ufak bir onarım olduğunu görüyor arkadaş. Ve abi diyor bunun torpidosunda bir onarım yapılmış, sanki airbagler patlak gibi diyor.
Ha.
Ve araç sahibi İstanbul'dan bize geliyor. Aracın airbag'ini söktüğümüzde aracın airbag'ini, sürücü airbag'ini
Al işte. Şerefsizler ya.
çıkma takmışlar. Torpidoyu tamir etmişler. Orijinal airbag değil. Emniyet kemer tokaları patlak.
Direnç.
Dirençle kandırılmış.
Aynen öyle.
Mesela çıkma takmak ne demek?
Sol tavan airbag'i patlamış.
İkinci el yani.
Çıkma. Yani orijinal sıfır.
Başka bir arabadan çıkma.
Başka bir araba.
Başka bir arabadan çıkar.
Başka bir arabadan.
Başka bir pert arabadan onun bir parçasını alıyor mesela. Geliyor buna takıyor. Ee, kanalın adını Ta- Tarcanlar Tuning Ekspertiz Kocaeli diye kanalın adını
Arabaya
Tamir edilmiş.
sormuş. Ekspertiz de kötü bir şey. Her yerini söküyorlar la.
Harbi abi ya.
Sağ tarafa geçtiğimizde torpidoyu tamir etmişler.
<laughs>
Üstünü kaplayıp onarmışlar.
Baksana.
Orijinal değil arkadaşlar.
Oo.
mutsuz oluyorsun bu arada ekspertizden çıkınca.
İşçilik güzel ama dediğim gibi orijinal değil. Aynı şekilde emniyet kemer tokası patlak. Sağ tavan airbag'imiz de patlak. Yani araç dört airbag, iki emniyet kemeri patlatmış.
Ağzına sıçılmış arabanın zaten.
Pert işte ya.
Pert.
Evet evet.
Aracımızda ön kaputu çıkma aynı renk almışlar. Çıkma takılmış. Sağ ön çamurumuz çıkma aynı renk takılmış. Sağ farımız, ön tamponumuz, ön tampon demirimiz, panelimiz, sağ, sol farımız değişmiş.
Bayağı bildiğin pert abi.
Çamurlu buradan lokal yapmışlar. Bakın şimdi podyalarda bakın iki yüz doksan, Panel bağlantı kollarını düzeltmişler. Burada plastik olduğu için görünmüyor arkadaşlar. Bakın kulenin üstünü ölçeceğim ben size. doksan geliyor. Sağ tarafa geldiğimizde bakın arkadaşlar,
Şaka gibi ya valla. Yazık günah insanlara.
aracın ekstra olarak sol ön kapısında lokal boya çıktı.
Düşünsene şu arabayı alıyorum pert. Çok üzücü bir durum ya.
Ben aracı alırım geri ama işte otuz kırk bin lira üzücü bir durum gerçekten.
Aa dur dur.
Satan şahıs aradı, aracı geri al diye. Ben aracı alırım geri ama işte otuz kırk bin lira düşüne alırım gibilerinden konuşmuş.
Baba baba baba.
Yavuşağa bak ya. <laughs>
Sanki para kolay kazanılıyor da arkadaş böyle bir teklif sunmuş nedense. Muhtemelen aracın böyle olduğunu biliyordu. İzmir'de bakan ekspertize doğru bakmamış. Yani aracın kusuru bayağı büyük. Ekspertiz raporlarını paylaşmak istedim arkadaşlar, bakabilirsiniz.
Ya şimdi benim anlamadığım şey şu abi, ekspertiz düzgün mü bakmıyor?
Şimdi araç sahibi e, hem
Bir çakallık mı var?
Ya ben geçen gün bir videosunu izlerken ee, ekspertizlerin içinde bir takım böyle paketler oluşmuş. Yani sadece boyaya bakma, işte e, airbaglerine bakma bakma.
Değil mi?
Mesela bu adam diyor ki kardeşim diyor bunu can taşıyor diyor. Yani e, ekspertiz yapacaksan kimisinin mesela airbagleri patlıyor, yerine boşunu sokuyorlarmış. Yani arabanın airbagleri çalışmıyor. Düşünsene sen arabaya biniyorsun buna, bir gün bir kaza yapıyorsun, ölüyorsun. Airbag açılmıyor. Ne o? Önceden adam kaza yapmış, onu gizlemişler masraf olmasın diye. Boş toparlamışlar. Ve sen ölüyorsun o yüzden.
Allah baba, ikinci el arabaya dikkat edeceksin ya harbi.
Yani çok dikkat etmek lazım ya.
En az beş tane ekspertize götürürsün yani.
Ya beşe mi götürüyorsun, en güvenilirine mi götürüyorsun efendim?
Abi bu bir de az önce şey dedin ya, ekspertize götürmek kötü, çıkartıyorlar şeyini.
Hı hı.
Bu adam şey diyormuş. Eğer bir parçayı çıkartırsan çıkartırken kırarsam e, o parçayı ben senden satın alırım, orijinalini sana takarım diyormuş.
Ya yok, ben onu kırılmasından dolayı değil de bu fabrikasyon vidalama sistemi var ya, yani arabaya bir şey taktırdığın zaman bir paneli söktürüp taktığında zamanla böyle onlar gevşeme yapıyor, ses yapıyor, gacır gucur ötüyor ya, ondan dolayı dedim ben, yoksa kırılmasından değil.
Orijinal parça takarım diyormuş. Evet.
Ne demiş mesela Loi Burak? Arabayı götürüyorsun fakat her alana özel fiyat veriyorlar. Bomboş bir şey aslında, tek fiyat verseler ne kadar mantıklı olur ama para kazanmak için pahalı gördükleri zaman vazgeçmişsinler falan filan diye bir mevzu dönüyor.
<laughs> Vallahi ben söylüyorum, kaçmamak lazım yani. Yetkili bayilerin ekspertizi var diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam.
Ha, vidayı sökmüyorlarmış. Ne bileyim oğlum, ben de araba uzmanı değilim, bakma yani, hani sadece e, eskiden bizim o bizim gençliğimizde böyle o yirmili yaşlarda işte hadi şu hoparlörden taktıralım, şu ses sistemini yaptıralım, bunu yaptıralım dediğinde arabayı komple söküyorlardı amına koyayım. Bir A U X çıkışı yapacaklardı, ön paneli söküyorlardı. E sonra arkadaşlarımla hep duyduğum şey oluyordu. Abi ses yapmaya başladı, gıcır gacırdamaya başladı. Onları vida sökmeden nasıl takacak?